Kardeşlerim, namazı bitiriyoruz. Hep o murakabe hali çerçevesinde. Namazda ve sonra o murakabeyi Allah Teala'nın gözetimindesin. Melekler her konuştuğunu, her attığın adımı yazıyorlar. O şuuru hayata taşıyorsun. Peki namazdan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam verir, sonra hemen kalkmıyor. Ne yapıyor? Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. İstiğfar ediyorum. Ya Rabbi, bu namazda okuduklarımda hatalar varsa istiğfar ediyorum. Rükûda, tadili erkanda hatalar varsa istiğfar ediyorum. Okuduğum ayetleri hayatıma tatbik etmeye dair söz verdim. Önceki namazlarda verdiğim sözlerde kusurlar varsa istiğfar ediyorum. Bundan sonra olacak hatalardan dolayı istiğfar ediyorum. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu. Kime halini arz ediyorsun? Kendinden başka ilah olmayan Allah Azze ve Celle'ye, hay olan, bütün hayat sahibi ne varsa hayatı ondan alan Allah'a istiğfar ediyorsun. Kayyum olan seni, sistemini, içindeki o organların münasebetini yaratan, yöneten Allah Azze ve Celle istiğfar ediyorsun. Ona iltica ediyorsun. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ buyuruyor Cenab-ı Hak. Hasan Basri'ye diyorlar ki, birisi yanına geliyor, evladım olmuyor, çocuğum olmuyor diyor, istiğfar et diyor. Başkası geliyor, kuraklık, kıtlık var, ona da istiğfar et diyor. Başkası geliyor, fakirlik var diyor, ona da istiğfar et diyor. Efendim diyorlar, ne derdi varsa insanların, onlar size dertlerini arz ettiler, çare sordular. Ama hepsine aynı reçeteyi söylediniz. Hepsine istiğfarı telkin ettiniz. Ya Rabbi, günahlarımdan bağışlanmayı niyaz ediyorum, istirham ediyorum. Allah'ım böyle de dediniz. Estağfirullah, bunu telkin ettiniz. Neden? O zaman bu ayeti okuyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavmine, millete söyle, bunu telkin ediyor Nuh suresinde. Yani Allah Azze ve Celle'ye istiğfar ediniz, o gaffardır. İstiğfar edin ki yağmuru göndersin.
İstiğfar edin ki mallarla, evlatlarla Allah size imdad etsin. Kardeşlerim, namazdan sonra istiğfar edelim ki Allah Teala o namazı bizim adımıza büyük bir berekete döndürsün. O bereketi dünyada görelim. İstiğfar etmeden olduğumuz yerden kalkmayalım. Sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam namazdan sonra bunu da söyler. Allahümme entes selam. Selam sensin ya Rabbi. Sende kusur, sende ayıp, sende noksanlık yok. Emirlerinde kusur, emirlerinde hata yok ya Rabbi. Allahümme entes selam ve minkes selam. Selam senden ya Rabbi. Senden gelen her şey mükemmel. Senden gelen her buyruk bizi kemale taşır ya Rabbi. Krizlerden, iktisadi krizlerden, içtimai krizlerden, ahlaki krizlerden ancak senden gelen emirlerle kurtulabiliriz ya Rabbi. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ey azamet sahibi, ikram sahibi, yüceler yücesi olan Rabbim, bize azametinden, bize celalinden pay ver Allah'ım. Bize azametinden pay ver. Arakan'da ayağa kalkalım. Doğu Türkistan'da, Halep'te, Suriye'de, Irak'ta, Gazze'de ayağa kalkalım. Ya zel celali vel ikram. Allahümme entes selam. Senin kitabında, senin namaza dair anlattıklarında hata olmaz ya Rabbi. وَقَالَ اللّٰهُ اِنِّي مَعَكُمْ لَاِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ. Eğer namazı ikame ederseniz, buyurdun ki sizinle beraberim. Eğer biz namazı sahabe gibi ikame etseydik, nasıl onlar hicret ederken ağlayarak bıraktıkları Mekke-i Mükerreme'ye sekiz yıl sonra Fatih olarak döndüler. Müslümanlar devleti aliyeden sonra bir küsür asırdır ağlıyorlar. Senin Kur'an'ındaki vaadin haktır. Eğer biz camileri doldursaydık, huşu ile namazları kılsaydık, o zaman Müslümanlar bugün hala ağlıyor olmayacaktı. Ya Rabbi, söz veriyoruz. Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram.
Senin nizamında, senin isminde, senin vaadinde hata olmaz ya Rabbi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim namazı kılar, sonra otuz üç defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber der. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ediyorum. Ne kadar övgü sena varsa sana ya Rabbi. Bize namazı telkin ettiğinden dolayı hamd ediyorum. Bana insan olarak bu nimeti, organları, aklı, imanı, ikram, ihsan ettiğinden dolayı hamd sana ya Rabbi. Yeryüzünü bizim için bir yaşam alanı haline getirdiğinden hamd sana ya Rabbi. Bütün övgüler sana ya Rabbi. Kulların önünde bundan sonra eğilmeyecek, onları tazim etmeyecek, büyüklere hürmet gösterecek ama hiçbir heykelin, putun önünde eğilmeyeceğim. Subhanallah, yüreğine yazıyorsun. Elhamdülillah, sanki elinde bir kalem, yüreğine nurdan harflerle yazıyorsun. Bütün hamdler, o hamdin başındaki istiğrak eliyle ne kadarı varsa sana ya Rabbi. Subhanallah, Subhanallah böyle değil. Subhanallah, elhamdülillah. Sonrasında Allahu Ekber. Büyük olan sensin. Bu hamde layık olan sen. O hamdin bereketini dünyamıza ikrama elbette kadir olan sensin. doksan dokuz etti. Yüzüncüsü La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki gufirat hatayahu, onun bütün günahları affedilir. Denizdeki damlalar kadar, köpükler kadar günahı olsa gufirat hatayahu, bütün hatalar affedilir. Eğer bu şuur, o mana, o mana iklimi, yani Allahümme entesselam, ondaki mana, istiğfardaki mana, tesbihteki mana, o manayı idrak eder, düşünür, namazdan sonra tesbihatımızı böyle yaparsak, o zaman Cenab-ı Hak namazla bizi bir alemden alacak, başka bir aleme taşıyacak.